Bildiğin her şey yalan olabilir. Tarih kitaplarının sakladıkları ve bilim dünyasının gizlediği gerçekleri açığa çıkartıyoruz. Orta Çağ'da insanlar dünyanın düz olduğunu mu sanıyordu? Hayır. Antik Yunan filozofları bile dünyanın yuvarlak olduğunu savunuyordu. Hatta Eratosthenes, milattan önce üçüncü yüzyılda dünyanın çevresini neredeyse doğru hesaplamıştı. Napolyon gerçekten kısa mıydı? Hayır. Boyu bir nokta altmış dokuz metreydi. Yani dönemine göre ortalamaydı. Onu kısa gösteren İngilizlerin propaganda savaşıydı. Piramitleri köleler mi yaptı? Hayır. Arkeolojik bulgular piramitleri maaşlı ve iyi beslenen işçilerin inşa ettiğini gösteriyor. Kazılarda bulunan mezarlar bu kişilerin onurlandırıldığını kanıtlıyor. Vikingler boynuzlu miğfer mi takıyordu? Hayır. Boynuzlu miğfer fikri on dokuzuncu yüzyıl operalarından geliyor. Tarihsel kayıtlarda boynuzlu miğfere dair hiçbir kanıt yok. Titanic sadece buzdağı yüzünden mi battı? Hayır. Yeni belgeler gemide büyük bir yangın çıktığını ve bunun metal yapıyı zayıflattığını ortaya koyuyor. Bu da buzdağına çarpmasıyla felaketi kaçınılmaz hale getirdi. Peki, seni en çok şaşırtan hangisi oldu? Yorumlara yaz ve bu gerçekleri başkalarıyla paylaş.